Samsun Bafra ilçesinde Sevgiye Uzanan Eller Projesi toplantısı yapıldı. Bafra'da pilot okul olarak seçilen Dededağ ve Kemalpaşa Ortaokulu'nda bulunan 9 ila 16 yaş grubu çocukları sokağın her türlü kötülüğünden, uyuşturucudan kurtarmak, bedensel, ruhsal ve psikolojik durumlarını düzeltmek, sosyal riski azaltmak amacıyla pilot bölge olarak seçilen Dededağ ve Kemalpaşa Ortaokulu öğrencilerine spor malzemeleri dağıtıldı. Dededağ Ortaokulu'ndan 82, Kemalpaşa Ortaokulu'ndan da 130 öğrenciye proje kapsamında halk oyunları, müzik, tiyatro, tekvando, voleybol, futbol kursları açıldı. Bu kurslara devam eden öğrencilere spor malzemeleri dağıtıldı. Vali İbrahim Şahin yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Topu alır keserlerdi. Niye ders çalışmıyorsun diye yahut da yardım etmiyorsun diye. Artık bu düşünce değişti. Tam tersine bakın valisiyle, kaymakamıyla, belediye başkanıyla, sivil toplum örgütleriyle, hayırseverleriyle biz spor malzemeleri dağıtıyoruz ki çocuklar daha sağlıklı olsunlar diye. Aslında sporla uğraşan çocuklar veya insanlar daha başarılı olurlar. Bir taraftan sporla uğraşacağız ama diğer taraftan mutlaka derslerimize iyi çalışacağız. Sahip olamadığımız sokakta bekleyen tehlikeler var. Onun için bu çocuklarımız hem sokağa sahip olacaklar hem sokakta olası olumsuzlukların önüne geçecekler. Çünkü sokakta ciğeri, aklı, beyni temiz olan yavrular olumsuz unsurları devreden çıkaracak.
Konuşmaların ardından hayırsever vatandaşlar tarafından alınan spor malzemeleri çocuklara verildi.